Cümleten selamünaleyküm. Bugün de ot dağıtma tamburumuzun montajını göstereceğim. Evet çocuklar. Şimdi şu gerdirim aparatlarına ilk önce bunları takın. Soldan ve arka çaprazın sağdan. Bunları taktıktan sonra cıvatalarınıza bu şekilde hepsini tam takım gönderiyorum. Bunlar üzerinde montajlı olarak gönderiyorum üzerine. Montajlı bir şekilde. Sadece sizin yapmak olduğunuz işlem 4 cıvataları üzerinden söküyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. cıvataları söküyorsunuz. Köprü yatak billeri takıyorsunuz. Dediğim gibi sol ve sağdaki çaprazlamasını gerdirmeleri taktıktan sonra şu şekilde oturuyorsunuz. Sık olun bakayım. Gerdirme bir dakika, sen dur gerdirme. Gerdirme bir dakika. Hafif boşluklarını alın. Bir dakika. Şöyle dayalı bir şekilde öne doğru ilk önce kattırın. İkisi dümdüz durduktan sonra boşluklarını alın. Devam et. Boşluğunu aldınız mı? Dur. Bunu da alın. Tamam. Tamam. Bir dakika. Al ilk AVM'nin boşluğunu. Sadece boşluğunu al. Tamam, sıkma. Onun da boşluğunu al. Tamam, sadece elinin boşluğunu al. Tak oğlum kayışına. Önce bulamalara takarsanız kayışı çok rahat takabilirsiniz. Evet, bu şekilde kayışınızı taktıktan sonra tamam evlat, bir dakika. Şimdi çaprazı görüyorsunuz değil mi? Getir oğlum şeyine. Profilini daya. Bu şekilde bir profil dayayarak hafif katır oğlum içeri. Tamam, tamam abi. Bu şekilde dümdüz ayarlıyorsunuz. Tamam, bırak profile. Şimdi şunları hafif bir çaprazlık var. Bak hafif, gördünüz mü? Bu çaprazlığı da buradan getir abime 19 şeyin anahtarını. Sıkılalım. Tamam, bir dakika. Evet, şu an hafif içeri kattır. Hafif içeri kattır. Tamam. Hafif gerdirmeyi kattır.
Tamam, tamam. Hafif şunu yüklen. Tamam. Sıkın cıvatlara. Köprü tak bilen cıvatına sıkın. Tamam. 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 Bu şekilde çek oğlum eline. Bir dakika. Bu şekilde gergin bir şekilde ayarlıyorsunuz. Göster oğlum elini bakayım. Kayışın gerginliği bu şekilde.
Evet.
Hayatta kaçırma yapmaz. İkinci işlem, boru gösterin abim. Boru şu şekilde indir abim. Bu şekilde bilyenin üzerine değecek olursa göster abim. Şuradan söküyorsunuz. Çek abim eline. Şu tarafı kalsın. Bu yanını sökmeyin. Bu tarafın milini söktükten sonra hafif şunu öne doğru kattırın. Bunu da tut abim. Osman tut abim. Milin üzerinde ayağı bükmesini göster. Bu şekilde bastırarak gördünüz mü? Ondan sonra tak yerine abim. Şu pimine geçirelim orayı, millet görsün. Şu pimini sökün bakayım şuradan. Tak yerine. Hap oradan kaldır. Şöyle kattır. Az şunu aşağı indir. Tamam, tak pimine. Abim şöyle kattır şuna. Tamam. Tamam. Bu şekilde pimini taktıktan sonra bakın havalandı boru. İşlem bu. Çalışmaya hazır. Dönder abim bakın şuna. Karşıdan dönder. Karşısını geç dönder. Bu şekilde işlem tamam.